Arkadaşlar abone olup like atıp ve bir de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bunları yapmazsanız ne olur biliyor musunuz? Ne olur? Bunların hepsi ağlayacak arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar, abone olun.
Ula oğlum bak abone olup bildirimleri açın. Bak beni oraya getirmeyin ha.
Bakın arkadaşlar, abone olup bildirimleri açmazsanız vallahi bak kalpten gideceğim. Bakın arkadaşlar, bayıldım bile.
Arkadaşlar şaka bir yana abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Aynen aynen. Gidip kapısını çalayım. Hem benim suçum. Hadi Ahmet aç kapıyı ya.
Ee, bu kim ya? Akşam akşam ya. Halis dostum kapıya baksana ya. Halis. Lan Faruk sen bak bari ya. Vallahi her tarafım ağrıyor ya. Neyse dur ben bakayım. Aa bacağım. Kim o?
Benim Ahmet.
Ne oldu Fadime?
Özür dilerim Ahmet. Aç kapıyı da hatamı telafi edeyim. Yaralarını sarayım.
Yok ya. Gene beni abin dövsün diye mi?
Ahmet özür dilerim. Bilmiyordum Ahmet.
Bilmiyormuş. Onu benim külahıma anlat.
Of ya, eve gideyim bari. Geç oldu. Acaba kim dövdü Ahmet'i? Abin dedi gene ne yaptın abi ya? Üf.
Bir de gelmiş özür diliyor. Abisinin yaptığını sanki bilmiyor.
Lan bırakın lan beni. Bırakın lan. Komiserim bırakın beni, ne yapıyorsunuz? Ben suçlu değilim lan.
Lan, lan Halis sana ne oluyor? Halis! Oğlum normalde kafanın burada olması gerekmiyor muydu?
Eşekler eşekler. Eşekler ben size çok bindim. Gelin de biraz siz, siz bana binin, ben sizi koşturayım burada. Hadi oğlum bin ya. Bir şey olmaz ya. Ya bin sen bin.
Ya Halis sen ne saçmalıyorsun ya, bu nasıl rüya ya? Lan var ya keşke Halis'in rüyalarına girebilsen var ya.
Eşek kardeş bana binsene.
Ay, ay, abi öyle şey olur mu ya? Ben eşeğim ya. Senin bana binmen gerekiyor.
Ya eşek kardeş. Ben sana çok bindim, biraz da sen bana bin ya.
İyi abi sen bilirsin. Sırkaptan gidelim.
Sürüyorum eşek kardeş, hadi gidelim. Vın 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 vın.
Ay, ay.
Ya benim sıram, benim sıram. Ya arkadaşlar bir sabredin, hep hepinizi sırayla bindireceğim işte.
Tamam eşek kardeşler, hepinizi sırayla şey yapacağım işte, bekleyin.
Ya bu Halis de ne biçim rüyalar görüyor ya. Hasbinallah, ben gidip yatıyorum ya. Eşek meşek diyor ya. Allah akıl fikir versin.
Lan bu Celal neden telefonlara cevap vermiyor?
Belki de yakalanmıştır. Kaldır elleri, kaldır.
Hı? Ne oluyor lan? Komiserim ne oldu?
Ne oldu mu? Hiç, bir çay içmeye gelelim dedik.
Oo, hoş geldiniz komiserim. Buyurun oturun. Demli mi olsun, açık mı olsun?
Bir de oturun diyor. Yürü lan hapishaneye. Adam kaçırıp dövmek de neymiş? Hadi yürü. Murat yürü hadi. Doğru hapishaneye.
Lan yoksa Ahmet'i mi buldular?
Hadi konuşma, yürü.
Allah kahretsin ya.
Murat abi, Murat abi. Geç bakalım. Artık burada bol bol sohbet edersiniz. Gençler, bunlara göz kulak olun. Bir şey olursa ben odamdayım. Tamam komiserim. Murat abi, Murat abi.
Sus be, Murat abine tüküreyim.
Nasıl yani abi? Kendine mi tüküreceksin?
He Celal he kendime tüküreceğim. Hasbinallah. Allah'ım bunu nereden başıma getirdin? Lan bir işi beceremediniz. Nasıl yakalandınız?
Abi valla Faruk ve Halis polislere haber vermiş. Bizi yakaladılar.
Ulan Faruk, seni elime bir geçireyim, o zaman görüşeceğiz.
Bizim sanki bir tane daha korumamız vardı. Abi o bir saattir tuvalette, herhalde midesini bozmuş. Lan oğlum o son kavurmayı yemeyecektim ya. Aa, midem nasıl yanıyor. Aa, oğlum. Aa. Lan çık artık hadi. Aa, karnım ulan ne oluyor?
E işte ben dedim ki sonra öyle olmaz kardeşim.
Acil durum. Birinin çıkması lazım. Acil durum. Birinin çıkması lazım. Acil durum. Birinin çıkması lazım. Evet kardeşim. Sıra sende.
Hadi arkadaşlar, hakkınızı helal edin, görüşürüz.
Helal olsun.
Helal olsun.
Helal olsun.
Hız sınırı otuz.
Hadi yolun açık olsun.
Hız sınırı otuz. Yavaş gitmeliyim.
Ya neden gitti ya? Çok güzel bir arkadaştı ya. Kalbi temiz birisiydi. Çayın tadı da çok güzelmiş ya.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Oh be, vallahi var ya rahatladım ya.
Allah Allah. Bu adam neden telefonlara cevap vermiyor? Acaba bir şey mi oldu? Dur Ahmet onlara söyleyeyim.
Aha kapı çalıyor.
Gençler siz oturun, ben bakarım. Kim o?
Benim.
Kimmiş Faruk?
Fadime gelmiş abi.
Gene ne diyor?
Sana bir şey demiyorum Ahmet.
Kavganızı sonra edersiniz. Ne oldu Fadime?
Abime ulaşamıyorum. Haberiniz var mı?
Abin hapishanede.
Ne? Neden?
Dün abimi kaçırıp dövmüşler. Polisler de tutukladı.
Abimin klasik şeyleri. Tamam sağ ol.
Gelmez misin içeri?
Bilmem, geleyim mi?
Gel gel, abimle barışın artık. Gel içeri gel.
Senin ne işin var burada?
Bak Ahmet, seni üzdüysem özür dilerim.
Madem beni abine dövdürttüreceksin, ne diye benimle konuştun?
Bak Ahmet, öyle bir şey demedim ben abime. Ve o akşam seni yalnız bıraktığım için özür dilerim.
Hadi ama Ahmet, çocukluk yapma.
Aslında o gece benim suçumdu. Geç geldim. Asıl ben özür dilerim.
İsterseniz bir yürüyüşe çıkın.
Aslında olur.
Cidden mi?
Evet, hadi çıkalım.
Ahmet sen yürüyebilir misin?
Koluma alırım ben.
Özrünü kabul ettim Fadime.
Ya Ahmet. Ahmet, yürüyebiliyorsun değil mi?
Ayağım biraz ağrıyor ama gene idare ederim, yürüyebiliyorum. Hadi şuraya bir yere oturalım. Bir daha birbirimize küsmeyelim, olur mu?
Olur. Bir daha asla küsmeyelim birbirimizle.
Ulan Faruk, seni bir elime geçireyim, işte o zaman rahatlayacağım. Sen çok oldun Faruk, işin bitti oğlum.